Sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Kudret. Basket bilimindesiniz. Hepinizin bildiği gibi iki bin yirmi yılı birçoğumuzun hayatından asla silemeyeceği bir yıl olarak hafızalarımıza kazındı. Basketbol özelinde baktığımız zaman bile çok fazla şey değişti basketbol dünyasında. Şundan eminiz ki iki bin yirmi yılı basketbol olarak bile bizden çok fazla şey götürdü ya da çok fazla şey getirdi. Artık bu kararı size bırakıyorum. iki bin yirmi yılı sizce basketbol açısından iyi mi yoksa kötü mü geçti? Yorumlara yazmayı unutmayın dostlar. Ve tabii ki de unuttuğum haberler ve unuttuğum önemli olaylar da olabilir. Onları da yorumlara yazarsanız hep birlikte öğrenmiş ve güzel bir kitle oluşturmuş oluruz dostlar. Introdan sonra buradayız. Evet, iki bin on dokuzdan çıktık, iki bin yirmiye girdik. Artık Ocak ayındayız. Birinci gün geçti ve daha ikinci günde David Stern, yani eski N B A komiseri yetmiş yedi yaşında vefat ediyor ve aramızdan ayrılıyor. İlk üzücü haberi iki Ocak'ta alıyoruz basketbol camiası olarak. Tarihte bir ilk yaşanıyor. N B A tarihinde ilk kez karşı takımlarda forma giyen oyuncular aynı maçta kırk sayı üstü ile triple double yapma başarısını gösterdi. yirmi dört Ocak'ta ise N B A'in Avrupa'da Londra'da oynadığı klasik maçlarını bu sefer Londra'da değil Paris'te oynayacağını açıkladı. Paris tarihinde ilk kez ilk normal N B A sezon maçına ev sahipliği yapmış oldu. Paris'te Milwaukee ve Charlotte Hornets maçı yapıldı. Giannis Antetokounmpo bu maça damgasını vuran oyunculardan bir tanesiydi. Muhtemelen Fransa Yunanistan'a yakın olduğu için, yani evine yakın olduğu için, tribünde de çok fazla Yunan taraftarı olduğu için onlara bir şov yapmak istemiş olabilir. Bildiğiniz gibi daha yılın başında Elazığ depremiyle karşılaştık. Hepimizi çok derinden üzdü bu deprem ve Cedi Osman da buna bazı desteklerde bulundu. yirmi dokuz Ocak'ta N B A'de Cleveland Cavaliers ve New Orleans Pelicans arasında oynanan maçta Elazığ ve çevre şehirlerde de hissedilen deprem için panolarda Elazığ, dualarımız sizinle, potalara ise Malatya yazılarıyla acıya destek olundu. Ve evet, geldik Şubat ayına. İşler artık kızışmaya başlıyor. Mart ayına, o lanetli aya yavaş yavaş yaklaşmaya başlıyoruz. Ve evet, bir Şubat'ta Çin Basketbol Birliği tarafından iki bin on dokuz iki bin yirmi basketbol sezonu askıya alınıyor dostlar. altı Şubat'ta N B A takasları kapatılıyor. Ve evet, geliyoruz sekiz Şubat'a. Bizi çok sevindiren bir haber. Milli oyuncumuz Furkan Korkmaz Memphis Grizzlies karşısında oynadığı maçta tam otuz dört sayıyla kariyer rekorunu kırıyor. Hala daha bu rekoru geçebilmiş değil. on üç Şubat N B A üçlük yarışması yapılıyor ve Buddy Hield Devin Booker'dan bir sayı fazla atarak üçlük yarışmasını kazanıyor. on dört Şubat'tayız. Yükselen Yıldızlar Dünya ve Amerika karması maç yapıyor. Maçı Amerika karması yüz elli bir yüz otuz bir kazanıyor. Skordan daha önemli şeyler vardı ama bu maçta. Örneğin Luka ve Trae Young'ın eğlenmesi, Zion'ın kaçan smaçları gibi. on beş Şubat iki bin yirmide N B A smaç yarışması yapılıyor ve Derrick Jones Junior bu yarışmanın kazananı oluyor. Aaron Gordon bizi şaşırtmıyor ve tabii ki yine kaybediyor. Dwyane Wade'in mimleri bütün ortalığa yayılıyor ve Aaron Gordon maalesef ki bir daha smaç yarışmalarına katılmayacağını açıklıyor.
Bu konuda siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazmayı unutmayın dostlar. Gerçekten Aaron Gordon hakkı mı yendi yoksa Derrick Jones Junior bu kupayı hak ederek mi kazandı? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Evet, şimdi devam edelim. Evet, geldik lanetli Mart ayına. Birçok şeyin değiştiği ve yeni normale alışmamız için ilk adım olan Mart ayı dostlar. Bu ay gerçekten çok uzun. Başlamadan hemen bir su içiyorum izninizle. Sponsoru değil bu arada. Evet, başlıyoruz. altı Mart'ta Dion Waiters Miami'den Lakers'a takasını gerçekleştirdi ve kurala göre her türlü yüzük kazanmaya hak kazandı. Bence gerçekten komik bir durum. Düşünsenize, bir takımdan bir takıma gidiyorsunuz ve her türlü yüzük kazanıyorsunuz. O sezonu garantilediniz demektir. on bir Mart'ta Rudy Gobert N B A'in ilk Covid on dokuz vakası olarak tarihe geçiyor ve akıllara o mikrofonlara dokunduğu an kazanıyor dostlar. on iki Mart'tayız. Donovan Mitchell'ın da testi pozitif çıkıyor. Yine on iki Mart'ta Utah Jazz Oklahoma Thunder maçı vardı ve Adam Silver hemen maçı iptal ettirdi. Daha sonra bir açıklama ile ligin askıya alındığını duyurdu. Yine on iki Mart'tayız. Türk Hava Yolları Euroleague koronavirüs salgını sonrası Turkish Airlines Euroleague, Seven Days Eurocup ve Adidas Next Generation turnuvalarını askıya aldı. Anadolu Efes şampiyonluk favorisi olarak gösteriliyordu. Son yirmi sekiz maçın yirmi dördünü galibiyetle kazanmıştı. Bu sayede de Anadolu Efes'in şampiyonluğu arada kaynamış oldu. on dokuz Mart'ta beklenen oldu ve Türkiye Basketbol Federasyonu yaptığı açıklamada tüm liglerin koronavirüs nedeniyle askıya alındığını duyurdu. yirmi üç Mart'ta bir açıklama geldi. N B A bu kadar kısa süre içerisinde bile tam tamına yirmi üç milyar dolar zarar etmiş dostlar. Bu gerçekten büyük bir rakam. on dokuz Nisan'da N B A efsanesi Michael Jordan'ın Chicago Bulls yıllarını ve şampiyonluğa uzanan yıllarını konu alan belgeselin ilk bölümü Netflix üzerinden yayınlandı. yirmi üç Mayıs'ta N B A yönetimi Walt Disney yönetimi ile birlikte o zamanlar adı henüz koyulmamış izole bir lig için anlaşmalara başladı. otuz bir Mayıs'ta Black Lives Matter göstericilerinden birkaç tanesi J R Smith'in arabasının camını kırdığı için J R Smith bu göstericilere tepki göstererek tekme ve yumrukla karşılık verdi. Bu görüntüler bütün sosyal medyada viral oldu. dört Haziran bizim için önemli. dört Haziran'da N B A yönetimi Walt Disney yönetimiyle anlaşarak iki bin on dokuz iki bin yirmi N B A sezonunun tamamen izole bir şekilde yeniden başlaması için onay tuşuna bastı. on yedi Haziran'da lige devam etmek istemeyen oyuncular ve onların lideri olarak Kyrie Irving şöyle bir şey dedi. Bana ne kardeşim ya, isterseniz oynayın, ben kendi ligimi kuracağım dedi ve N B A yönetimi Kyrie Irving'e güzel bir ceza kesti. yirmi üç Haziran'da hem Türkiye basketbolu için hem Fenerbahçe için hem Euroleague için gerçekten çok üzücü bir şey oldu. Efsanevi koç Obradovic Fenerbahçe'den ayrıldı. yirmi yedi Haziran'da dönemin M V P'si Giannis Antetokounmpo, Malcolm Brogdon, Jaylen Brown ve Damian Lillard da dahil olmak üzere birçok N B A oyuncusu George Floyd ve Black Lives Matter protestolarına katıldı. yedi Temmuz'da yirmi iki N B A takımı Walt Disney World'a geldi ve en az altı haftalık bir konaklama için kalacakları kesinleşti ve şöyle bir detay açıklandı. N B A takımlar en az üç ay burada kalacak, yani dışarıya giriş çıkışlar tamamen engellendi. Tabii ki bu kuralları aşan oyuncular da olmadı değil. yirmi yedi Ağustos'ta N B A'de playoff turların ilk turunda Lakers ile Portland arasında ve Houston ile Oklahoma City Thunder arasındaki serinin beşinci Maçları Black Lives Matter protestoları nedeniyle ertelendi. on altı Eylül iki bin yirmide Adebayo Tatum'u blokladı ve maçı kurtardı. Ne bloktu ama. yirmi yedi Eylül'de Miami Heat Boston Celtics'e yüz yirmi beş yüz on üç eledi ve seride dört ikilik bir performans sergileyerek finale Lakers'la karşılaşmaya çıktı. dokuz Ekim'de final serisi üç bir durumdayken Lakers bu maçı alırsa şampiyon olacaktı ve Danny Green şampiyonluk kazandıran şutu kaçırdı ve internette viral oldu. Yine aynı maçta Jimmy Butler tüm oyun boyunca sadece elli sekiz saniye dışarıda kaldı ve akıllara kazınan o fotoğraf o maçta çekildi. Bu maçı Miami yüz on bir yüz sekiz kazandı ve seriyi üç ikiye getirdi. on bir Ekim iki bin yirmide LeBron James'li, Anthony Davis'li, Alex Caruso'lu, Dwight Howard'lı, Rajon Rondo'lu ve Danny Green'li Lakers Miami'yi yüz altıya doksan üç yenerek on yedinci N B A şampiyonluğunu kazandı ve Kobe Bryant'ın mirasını devam ettirdi.
Okay.
Kasım ayındayız. on Kasım'da N B A yeni sezonun yirmi iki Aralık'ta başlayacağını duyurdu. on sekiz Kasım'da daha önce yapılması planlanan ve bu tarihe ertelenen N B A draftları yapıldı. İlk üç sırada Anthony Edwards Minnesota Timberwolves'a, James Wiseman Golden State'e, LaMelo Ball ise Charlotte Hornets tarafından seçildi. Ömer Yurtseven ise yıllardır denediği ve bir türlü seçilemediği draftlarda yine seçilemedi. Daha sonra Oklahoma City Thunder Ömer'le on günlük bir kamp sözleşmesi planladı. on üç Aralık tarihinde tam beş yüz elli iki gün önce Aşil tendonu koptuğu için sahalardan ayrılan Kevin Durant aramıza geri döndü ve ilk maçını oynadı. on altı Aralık tarihinde Milwaukee Bucks forması Giannis Antetokounmpo kulübüyle tam iki yüz yirmi sekiz nokta iki milyon dolar karşılığında kontratı yenileyerek lig tarihindeki en yüksek kontrata imza attı. on yedi Aralık'ta Kobe Bryant'ın kayınvalidesi Vanessa Bryant'a dava açtı. Davanın sebebi ise Kobe Bryant'ın ona ömür boyu bakacağına söz verdiğini iddia etmesiydi. Evet, eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz aklınızda şu soru kalmıştı. Kobe Bryant'ı atladı mı? Hayır, aslında atlamadım. Kobe Bryant gerçekten benim için çok özel bir oyuncu. O kadar kilometrelerce öteden bile benim duygularıma dokunabilen bir oyuncu. En kötü zamanlarımda Kobe Bryant'ın sözlerini aklıma getirip yola devam etmemi sağlayan bir oyuncu. Ve şöyle düşündüm, benim için gerçekten özel olan Kobe Bryant'ı, hayatımı çok büyük oranda etkileyen Kobe Bryant'ı kırk beş saniyede okuyup bitiremem. Onu videonun en sonuna koymalıyım ve video kapanırken herkesin aklında onun kalmasını sağlamalıyım dostlar. Ve evet, Kobe Bryant yirmi altı Ocak iki bin yirmide Kaliforniya Calabasas'ta bir Sikorsky S yetmiş altı B helikopteriyle John Wayne Havaalanı'ndan Camarillo Havaalanı'na giderken kaza yapıyor. Helikopter emekli N B A oyuncusu Kobe Bryant ve on üç yaşındaki kızı Gianna Bryant, beyzbol koçu John Altobelli ve beş kişiyi de beraberinde taşıyordu. <clears throat> Bu haberi aldığımda ailemle birlikte bir misafirlikteydik ve etrafımızda akrabalarımız vardı. Telefonu elime aldım ve direkt Instagram'da bu haberi gördüm. İlk başta inanamadım. Sürekli internette araştırma yaptım. Acaba gerçekten doğru mu? Acaba bir P R çalışması mı? Acaba ya da böyle bir şey mi? Gerçekten inanamadım çünkü. Çünkü yani o kadar kilometrelerce uzakta olan bir oyuncu bile Hayatımızın merkezine o kadar fazla yerleşmiş ki öldüğünde inanamadım dostlar.
What can I say?
Daha sonra daha sonra gidip balkona çıktım, birkaç hava aldım ve olayı daha yeni idrak ettim.
Thank you guys for all your sacrifice, for all the hours I spent in the gym working and training, finessing you holding down the family the way that you have.
Yani beni gerçekten çok zorlamıştı Kobe Bryant'ın ölümü ve bu videoyla bu videoda kapanış yapmıyorum.
I, I, I can't, there's no way that I can thank you enough for that.
Sizi Kobe Bryant'ın videolarıyla baş başa bırakıyorum. Umarım iki bin yirmi bir iki bin yirmi gibi başlamaz ve iki bin yirmi gibi bitmez dostlar. Tüm iyi dileklerimle kendinize çok iyi bakın. Umarım iyi bir yıl geçirmişsinizdir.
From the bottom of my heart, thank you.
Ama iki bin yirmi birde de her zaman olduğu gibi çok ve akıllı çalışmaya devam edin.
And uh, what can I say? Mamba out.